Şu an sizlere seslendiğim nokta Anzak Siperleri diye bilinen hemen Kırmızı Sırt'ın bulunduğu yerlerdeyiz. Hemen burası Avustralya Yalnız Çam Anıtı'na çok yakın bir yerde. Bu gördüğümüz yerde Anzak Siperleri ve tünelleri. Şurada bir tane tüneli göstereyim size. İşte bu tüneller arası bağlantılarla yukarı kadar çıkıyorlardı. Burası da hemen Türk siperleri. Evet, bu gördüğümüz yerde de Türklerin siperleri bulunmakta. Ecdadımızın siperleri. Görüyorsunuz mesafeleri. 5-10 metre var yok aralarında. Ve burayı 250 küsür bin şehitle kapattığımızda buraların savunmasını işte şu gördüğünüz siperlerin içinde yapmıştık. Turkish First Line ön hat siperleri diye geçiyor buralar. Ve binlerce askerimiz şehit oldu bu mübarek mekanlarda. Şu gördüğünüz siperler normalde 2 metre derinliğinde olmalı. İşte orijinal olduğundan dolayı zaman zaman burayı toprak doldurduğundan, işte bitkiler doldurduğundan dolayı yarım metreye kadar düşmüş durumda. Buralar onların yemekhaneleri, yatak odaları, lavaboları, banyoları ve hayatını idame ettirdikleri 24 saat yaşadıkları yerlerdi. Allah o şehitlerimizden razı olsun, şefaatlerini bizlere nail eylesin ve düşmana göz açtırmayıp bu güzel vatanı bizlere emanet etmek için Osmanlı, Devleti Aliye'yi, Osmanlı'yı korumak için ve bu minvalde dinimizi de korumak için bize bu güzel savunma örneğini gösterdiler ve mübarek kahramanlıklarını bizlere yansıttılar. Bu siperlerde gerçekten ne hikayeler yaşandı, ne acılar yaşandı, neler neler belki şu an anlatamadığımız, anlayamadığımız hadiseler yaşandı. Allah şefaatlerine nail eylesin. Allah bizleri de onların gittiği bu kahraman yoldan gidip vatanımızı, dinimizi müdafaa eden insanlardan bizlere eylesin. Toprağın rengini görüyorsunuz. Kıpkırmızı. İşte şehit kanıyla boyanmış topraklar diyoruz. Bir de şiir var ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı diye bir şiir var. Bakın burada da bir tünel var. İlginç bir tünel. Evet. Bu şiirdeki en büyük hadiselerden biri işte bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Belki şu an şehitlerimizin, mübarek şehitlerimizin üzerinde yürüyoruz. Allah affetsin. Rabbim bize bıraktıkları bu topraklara sahip çıkabilmeyi, sahip çıkan nesillerden olabilmeyi bizlere nasip eylesin.